Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane. Haydi herkes festivale, yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oh, milli teknoloji hamlesi Teknofest. Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Ve artık büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Hanımefendi'yi karşılama zamanı. Türkiye'mizi yüksek teknolojiyle buluşturan Teknofest kuşağı heyecanla, coşkuyla, büyük bir heyecan ve sabırsızlıkla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamayı bekliyordu. Ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi ile birlikte teşrif ettiler sahnemize. Coşkulu alkışlarla hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Hanımefendi.
Geleceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, TOGG çıktı yollara. Şimdi de sende sıra.
Milli Teknoloji Hamlesi'nin parlayan yıldızları Teknofest kuşağı Cumhurbaşkanlarını karşılıyor.
Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye diyoruz. Ve Teknofest iki bin yirmi üç Ankara'da Teknofest'te özdeşleşen
Hayal et birlikte.
kollar bağlandı ve o güçlü duruş gerçekleştiriliyor şu anda Teknofest iki bin yirmi üç Ankara'da. yediden yetmiş yediye Teknofest kuşağı büyük bir coşkuyla karşılıyor.
Vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımız
Ve selamlamayı da gerçekleştiriyor Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve yöneticilerimiz, çok teşekkür ediyoruz.
sevdamız. Teknofest'te göreceğiz, milyon milyon geleceğiz.
Bu aile fotoğrafı tamamlandı.
Gençlerle zaferlere ereceğiz.
Değerli paydaşlarımızı ve sponsorlarımızı sahnenin kendilerine göre sol arka merdivenlerinden yerlerini alacağız.
Anadolu biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük.
Açılmamış kanatların büyüklüğü bilinmez derler. Teknofest kuşağı kanatlarını açtı ve tüm dünyayı dünyanın en büyük teknoloji festivalinden teknolojinin dip dalgasına imzalarını atarak selamlıyor. Teknofest kuşağı güçlü Türkiye'nin aydınlık yarınları için bir arada. Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuna liderlik eden, gençlerimize daima güvenen ve onlarla yol yürüyen, Milli Savunma Sanayini en üst düzeyde himaye eden Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı kürsüye arz ediyorum alkışlarınızla.
Aziz milletim, kıymetli Ankaralılar, sevgili gençler, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Milli teknoloji hamlemizin parlayan yıldızı Teknofest Ankara'nın tüm katılımcılarına, ziyaretçilerine şükranlarımı sunuyorum. Biliyorsunuz bu yıl Teknofest, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına üç şehrimizde yapılıyor. Bunlardan Teknofest İstanbul yirmi yedi Nisan bir Mayıs tarihleri arasında gerçekleştirildi. Bugün birlikte olduğumuz Teknofest Ankara otuz Ağustos'ta başladı, üç Eylül'de bitiyor. Eylül sonunda yapılacak İzmir Teknofest'te bu yılki teknoloji şöleni tamamlanacak. Her geçen yıl katılımcı ve ziyaretçi sayısının katlanarak arttığı Teknofest'te gösterilen ilgi bizi gerçekten çok sevindiriyor. Çünkü Teknofest benim adeta evladım gibidir. Bundan altı yıl önce iki bin on yedi yılında bir kucağıma torunum Aybike'yi, diğer kucağıma o günlerde fikri oluşum içindeki Teknofest'i alma bahtiyarlığını yaşadım.
Hem torunumun hem de milli teknoloji hamlesinin sembolü haline gelen bu güzel festivalin büyümesine, serpilmesine, gelişmesine bizzat şahitlik ettim. Ülkemiz ve milletimiz için çok önemli bir milat olan iki bin yirmi üç Teknofest'ine ilkokuldan doktoraya kadar her seviyeden bir milyon gencimizin başvurduğunu öğrendim. İşte bu tablo Türkiye yüzyılı tablosudur. Milli mücadeleyi zafere ulaştıran büyük taarruzun yıl dönümü olan otuz Ağustos'ta milletimizle paylaştığımız Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı marşında ne diyor? Özgürlük tutkusu damarlarımda. Çelikten her nefer semalarımda. Sarmaşık dal gibi sarılmışız biz bize. Tek yürek bu millet en zor anında. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan, kimseye eğmedik boynumuzu, eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaradan. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz her zaman aydınlık mavi göklere uzanacak ellerimiz. Evet, şartların en zor olduğu anlarda kimseye boyun eğmeyen, bu milletin damarlarında dolaşan özgürlük tutkusunu anlamak isteyen gelsin burada sizlere baksın. Torunlarıma, cümle evlatlarımıza, bilhassa bugün buradaki siz Teknofest katılımcılarına baktığımda Türkiye'nin geleceğini görüyorum. Ne diyor Akif? Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Bu memleketin sahibi sizlersiniz. Bu memleketin sahibi seksen bir vilayeti ve seksen beş milyonuyla milletimizin bizatihi kendisidir.
Sevgili gençler, değerli kardeşlerim, ecdadın bin yıldır bu vatan topraklarını kanlarıyla yoğurarak verdiği mücadelenin sırrı, ülkenin de devletin de sahibinin millet olduğu hakikatinde gizlidir. Ünvanı, adı, sanı ne olursa olsun, devleti yönetmek, ülkeyi kalkındırmak, halka hizmet etmek için başa geçenlerin tek vazifesi sadece millet adına bu sorumluluğu yerine getirmekten ibarettir. Her kim aksini iddia ederse emin olun bu ülkeyle ve bu vatan topraklarıyla başka emelleri vardır. Bu milletin onlar can düşmanıdır. Ama vatana sahip çıkmak, millete layık olmak öyle hamasetle, boş lakırdıyla, hele hele yan gelip yatmakla olacak iş değildir. Onun için ne diyorum? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şairin diliyle Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, manayı tevekkül bu mudur? Hey gidi nadan! Ecdadını zannetme, asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Üç kıtada yer yer kanayan izleri şahit. Dinlenmedi bir gün o büyük nesli mücahit. Evet, durmadan, dinlenmeden çalışacağız ki hem ecdada layık olabilelim, hem bugünümüzü kurtarabilelim, hem de geleceğimize sahip çıkabilelim. Sizler günümüzün Cezerisi, Harezmisi, İbn Sina'sı, Mimar Sinan'ı, Ali Kuşçusu, Hezarfen Çelebi'si, Katip Çelebi'si olacaksınız ki istiklalimize ve istikbalimize göz dikenlere fırsat vermeyelim. Bizler de Nuri Demirağlar'ın, Vecihi Hürkuşlar'ın, Şakir Zümrelerin, Nuri Killigiller'in akıbetine uğramayasınız diye kuvveden fiile her safhada desteklerimiz ve teşviklerimizle sizlerin yanındayız.
Ülkemiz, hatırlayın, bir zamanlar rahmetli Cem Karaca'nın Tamirci Çırağı şarkısında dile getirdiği gibi insanımıza işçisin sen, işçi kal denildiği her alanda önünün kesildiği dönemler yaşadı. Ama şimdi işçisin sen, işçi kal, sıkıysa de diyemezsin. Artık uzaya, evet, füzeleri gönderen bir gençlik var. Artık İHA'larımız var. SİHA'larımız var. Akıncılarımız var. Bütün onlarla beraber uzaydayız. Kaan'ımız var. Bunlarla beraber semalardayız. Emperyalistlerin çıkarları uğruna gençlerimizin geçmişleriyle bağlarının kopartıldığı, geleceklerinin karartıldığı bu karanlık dönemler artık geride kaldı. Artık milli teknoloji hamlesi var. Artık Teknofest kuşağı var. Artık maziden atiye kurdukları köprüyle dünyayı aşıp da gözünü uzaya diken azimli, birikimli, çalışkan gençlerimiz var. Türkiye olarak bu safhaya gelene kadar çok senaryo yırttık. Çok oyun bozduk. Çok tuzak atlattık. Ama önümüzde hala dikkat etmemiz gereken tehditler bulunuyor. Bunun için kökleri tarihin derinliklerine kadar uzanan medeniyet değerlerimizi iyi öğrenmeli ve hayata geçirmeliyiz. Maziden atiye köprü kuramayan, kendi duruşunu koruyarak çağa ayak uyduramayan milletlerin akıbeti berbat olmaya mahkumdur. Çevremizde değerlerine sahip çıkamadığı için özgürlüğünü de, vatanını da, haysiyetini de, kendisinin ve evlatlarının geleceğini de kaybeden nice örnekler var. Birileri ülkemizde yaşayan sığınmacıları etrafa kin ve nefret tohumları saçmanın vesilesi yapmaya çalışıyor. Halbuki bu insanlara ve başlarına gelenlere bakarak alacağımız asıl ders başkadır. Bu mazlumların hali bize eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, sanayiden teknolojiye, ticaretten diplomasiye, her alanda ülkemizi hep daha fazla güçlendirmemiz gerektiğini anlatıyor. Devlet olarak Biz iyiyi kötüden, faydalıyı zararlıdan, mağduru şarlatandan tefrik ederek gereken ayrıştırmayı ve gereğini zaten yapıyoruz. Kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Bu ülke ne yol geçen hanıdır, ne bedavacı yatağıdır, ne de kimsenin istilaya cüret edebileceği sahipsiz bir memlekettir. Onun için Yahya Kemal'i anmamak mümkün değil. Ne diyor Yahya Kemal? Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. İşte biz aynı zamanda kendimizi sömürgecilerden, zalimlerden, çıkarları uğruna insanlığın kalanını ve dünyayı kana, ateşe, acıya boğanlardan ayıran vasıflarımızla büyüğüz, güçlüyüz, farklıyız. Medeniyetimizin özünü oluşturan bu vasıflarımızı kaybedip, terk edip, inkar edip, dışlayıp zalimlerle aynı olduğumuz gün bizim kıyametimizdir. Milletimizi karamsarlığa sürükleyerek, sosyal fay hatlarını tetikleyerek en basit görüş farklılıklarını çatışma aracı haline dönüştürmeye çalışarak bu ülkenin varlığına, birliğine, bekasına göz dikenlerin hepsi de unutmayın, beşinci kol faaliyetidir. Ekonomiden altyapıya kadar pek çok alanda çözmemiz gereken sorunlarımız olduğunu biz de söylüyoruz. Sorun çözmek için tespit ve teşhis ifade etmek başkadır. Sorunların mahiyetini değiştirerek fitne ve bozgunculuk peşinde koşmak başkadır. Demokratik bir ülkede farklılıkları ifade etmek meşru, bozgunculuk yapmak suçtur. Madem Batı standartlarında demokrasi istiyoruz, öyleyse bu nefret suçları hususunda da benzer düzenlemeleri hayata geçirmeliyiz. Değerli kardeşlerim, şimdi diyeceksiniz ki bunların Teknofest'le ne ilgisi var? Aslında bu ülkede yaşanan her hadise birbiriyle yakından ilgilidir. Hangi ipi çekseniz ucu aynı yerlere çıkar. İnsanlık tarihi boyunca hep ola gelen, hayırda yarışanlarla şerri yaymak isteyenlerin kadim kavgası bugün de sürüyor. Biz Teknofest gibi milli teknoloji hamleleriyle gençlerimizi hayırda yarıştırmanın peşindeyiz. Çoğu yalan, yanlış, çarpıtma ürünü haberlerle milletimizi hem birbirine karşı hem de turistiyle, emekçisiyle ülkemize katkıda bulunan dostlarımıza karşı kışkırtanların derdinin ne olduğu ise bellidir. Bu konuda en büyük görev enerjileri ve üretkenlikleriyle fikirlerin ve teknolojinin taşıyıcısı olan siz gençlerimize düşüyor. Biz gençlerimize güveniyoruz. Gençlerimizin bilime, teknolojiye, araştırmaya, geliştirmeye, ötekine saygıya, insani hasletleri en üstte tutmaya, vicdanı, ahlakı ve erdemi yüceltmeye olan meyillerini biliyoruz. Bunun için de tüm yatırımımızı siz gençlerimize yapıyoruz. Teknofestlerde şahit olduğumuz manzara çok isabetli ve bereketli bir yatırım yaptığımızı gösteriyor. Eğitimde her ilimize açtığımız üniversitelerle yüksek öğrenime geçişteki yığılmayı ortadan kaldırdık. Artık yüksek öğrenim konusunda kaygıları kalmayan gençlerimizin mesleki eğitime daha çok yöneldiklerini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Mesela organize sanayi bölgelerimizdeki meslek liselerimiz adeta birer insan yetiştirme fabrikası gibi çalışıyor. Aynı şekilde siber güvenlik, meslek yüksek okulları gibi günümüz ihtiyaçlarına cevap verecek yeni eğitim kurumları hızla devreye giriyor. Meslek liselerimiz ve meslek yüksek okullarımız artık ara eleman değil, aranan eleman yetiştiren merkezler haline dönüşüyor.
İnsanın marka değeri artık eskisi gibi kağıt üzerindeki mühürlerle değil, sahip olduğu birikimle, beceriyle, üretkenlikle ölçülüyor. Bu da gençlerimizin kariyer yarışını hem daha adil hem daha sürdürülebilir hale getiriyor. Teknofest yarışmalarına katılanların dağılımlarına baktığımızda bu fotoğrafı çok daha iyi görebiliyoruz. Bu duygularla bir kez daha Teknofest Ankara'nın hayırlı olmasını diliyorum. Bu güzel etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen T üç Vakfımız başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Ama tabii bunu söylerken isimlerini az önce zikrettiğim o büyükleri anmamak mümkün değil. Ama en son tabii ki Özdemir Bayraktar abimizi hiç anmadan geçemeyeceğim. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun inşallah. Yarışmalara katılarak, ziyaret ederek bu güzel etkinliğin ülkenin ve milletin malı haline gelmesini sağlayan herkesi tebrik ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödül töreni için bir müddet daha sahnede kalmalarını arz ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, bu sene Ankara Teknofest'e özel girişim yarışması düzenledik. Teknofest